Hiç hapishaneden kaçtığınız oldu mu? Hiç yakın arkadaşınızı kaybettiniz mi? Hiç suikasta uğradınız mı?
Mübalağasız her gün otuz kırk tane genç ölüyordu. Her gün. Tam okulun önüne gelince onlar zaten Deniz Gezmiş falan da oradaymış. Dürbünlü tüfekten de ateş ediyor üzerimize. Cezaevine girdiğimde üç bin mahkumdan iki yüz kişi ya vardı ya yoktu esrar içmeyen. Herkes esrar içiyor. O otuz kişi hapı yutuyorlar. Bütün hapishaneyi haraca bağlıyorlar. En kötüsü de böyle falçatayı dayayarak gençlerin ırzlarına geçiyorlar. İnce bir arama yaptı jandarma. Üzerimizde hiçbir şey bırakmadılar. Ring arabasına girer girmez baktım ki hepsinin elinde şiş falçata var. Kasten ilk defa bir idarenin tezgahına gelmiş oldum. İsmim Arif Önemli. Aslen Silifkeliyim. Bir yaşından beri İstanbul'da bulunuyorum. on sene boks yaptım. Askerliğimi de boksör olarak yaptım muhafız gücünde. Orada Ankara'da Ferdi Boks Şampiyonası'nda Türkiye ikinciliğini aldım. İstanbul'da ikincilik aldım. Derecelerim var. Askerden geldik. O zamanlar altmış sekiz kuşağı diyorlar. Solcular için söylerlerdi altmış sekiz kuşağı ama biz de sağdan altmış sekiz kuşağıydık. Türkiye'yi de Cihan'ın güdümündeki o zamanın derin devleti gençleri ikiye bölmüştü. Bir kısım genci solcu, bir kısım genci sağcı yaptılar. Gençleri birbirlerine kırdırdılar. Kanla siyaset yaptılar. O zaman solda ileri gelenleri işte Deniz Gezmişler vardı. Mahir Çayanlar, Cihan Alptekinler. Bizde de sağda onlara karşı seksen ihtilalinden evvel mübalağasız her gün otuz kırk tane genç ölüyordu. Her gün. Biz de o gençler arasında sivrildik. Artık bizim Zeytinburnu'yduk semtimiz. Duvarlara kırmızı kalemle ismimi yazarlardı. Arif Önemli mutlaka ölmeli diye. Böyle sivrilmiştik o zaman işte. Toplam on bir sene ceza yattım. Bu on bir senede sekiz tane cezaevi gezdim. Türkiye'nin Yunan Anadolu'ndan Rus hududuna kadar değişik cezaevlerinde yattım.
Cezaevine neden girdiniz?
İşte seksenden evvel altmış sekiz kuşağı diyorlar ya, o zaman Cihan'ın emrindeki o derin devlet bir kısım gençleri solcu, bir kısım gençleri sağcı yaparak birbirlerine vurduruyordu. Biz bunu seneler sonra öğrendik, anladık. Şimdi aynı insanlarla oturup çay içebiliyoruz. İlk hadisem o oldu. O hadiseyi nasıl şöyle bir aç, anlatayım size. Nasıl kurduklarını da siz anlamış olursunuz. O zaman biz M T T B'deydik. Bize dediler ki Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mescitte iki tane sağcı genç namaz kılarken solcular mescidi basmış, gençleri hastanelik etmişler, komaya sokmuşlar. Kur'an-ı Kerimleri falan yırtıp üzerlerinde tepilmişler. Böyle bizi doldurdular. Böyle bir hadise olmuş bile değil hatta. Böyle biz bu dol-, dolmuşla Ne yapalım dedik. Dedik biz sabah namazını Yıldız Camii'nde kılıp erkenden gidelim, okulu işgal edelim, solcuları sokmayalım. Oradaki mescidi falan onaralım, düzeltelim. Bu şekilde karar kıldık. Hem sabah erken gidersek çatışma olmaz diye. Fakat bu tezgahı hazırlayan insanlar biz oraya giderken bunlara haber veriyor. Geliyoruz, bekleyin falan. Onlar da hazır yapıyor orada ki çatışmaya soksun bizi. Onlara hakaret ederek bize karşı hazırlanmaları sağlıyorlar. Tam okulun önüne gelince onlar zaten Deniz Gezmiş falan da oradaymış. Dürbünlü tüfekten Deniz Gezmiş ateş ediyor üzerimize. Orada bir arada bir silahlı çatışma oluyor. Ortada bir genç vuruluyor. Soldan kimin vurulduğu bile belli değil. İlk hadisemiz Deniz Gezmişlerle olan hadisemiz hep beraber cezaevine altmış dokuzda ilk girişim odur.
Girdiğiniz ilk gün nasıl geçti peki?
İlk girdiğimizde Sağmacılar Cezaevi üç bin kişilik bir mahkumu olan büyük bir cezaevi. Orada bizi normal mahkumun içine koydular. Onlar da tabii merak ediyor. O zaman sağ sol hadiseleri yeni başlamıştı. Çatışmalar, böyle öldürmeler. Bize siz niye kavga ediyorsunuz gençler? Neyi alıp veremiyorsunuz falan diye böyle sorular. Dediler biz sizi bir araya buraya getireceğiz. Bir arada burada karşımızda bizim karşılıklı konuşun. Anlaşamadığınız yerleri biz burada görelim dediler. Ve bizi sahneye çıkarır gibi üç kişi bizden Deniz Gezmiş, Cihan Alptekin, Mahir Çayan, onları da üçünü getirdiler karşı karşıya bizi. Konuşun dediler, biz sizi dinliyoruz burada. Şimdi biz tabii mahkum ne kadar böyle gayrimeşru hadiselerle girse dahi o zaman herkesin Allah'a inancı var. Allah'a inanıyor musun dedi mi tövbe tövbe ne diyorsun diye böyle terslerdi. Biz dedik bunlarla neyi münazara edelim şimdi, karşılıklı düşündük. Deniz Gezmiş'in ateist olduğunu biliyorduk. Allah bahsinden girelim dedik. Oturttular bizi karşı karşıya. Deniz Gezmiş'e Allah'a inanıyor musun diye soru sorduk. İnanmıyorum diyemedi mahkumun karşısında çünkü mahkumun karşısına alacaktı. İnanıyorum da demedi. Kendi inancına ters düşecek diye. Kalktı ayağa. Siz de çok kitap okumuşsunuz, siz ihtilal yapamazsınız, bizim sizinle konuşacak bir şeyimiz yok diye çekip gittiler. Münazaramız böyle bitti. Şunu söyleyeyim, o zaman cezaevine girdiğimde üç bin mahkumdan mübalağasız söylüyorum. iki yüz kişi ya vardı ya yoktu esrar içmeyen. Herkes esrar içiyor. Ve o esrarın dumanı da insanı çarpıyordu yani. Esrar çarpıyordu, bayağı sarhoş yapıyordu. Hep her taraf duman içindeydi. Ve bunu da savcının yol verdiğini gördük. Savcı o zaman hap yakaladı mı yatırtıyordu gardiyana falakaya. Hapın cezası olmadığı halde hapı yakaladı mı ezdiriyordu. Esrara yol veriyordu. Sebebi hapı içen mahkum saldırgan oluyordu. Birbirlerini şişliyorlardı, bıçaklıyorlardı, vuruyorlardı. Esrarı içince hepsi sakinleşiyordu, bir köşede oturuyordu. Öyle sohbette, mali hülyalarda. Onun için esrara savcı yol veriyordu ki üç bin tane mahkum birbirlerini vurmasın, hadise yapmasın diye. Bunu gördük orada. Yani ilk günümüz böyle geçti. Daha birçok şeyleri sorursanız anlatacağım. Evet.
Hiç suikaste uğradınız mı?
Çok yer, çok hapishanelerde öldürülmek istendim. En büyük hadise de Edirne'de başıma geldi. Edirne'de hapishaneyi ele geçirmiş olan otuz kırk tane hapçı tarafından Edirne cezaevi teslim alınmış. Her türlü pisliği yapıyorlar. Bu hapçılar hapı yutuyorlar hepsi. Hapı yuttu mu bir insan tesirinden hem çok cesaretli oluyor. Her türlü şeyi yapabilecek kıvamda oluyor. Gözleri dönüyor. Yapmayacağı bir iş kalmıyor hapishanede. Başlarında bir tane azılı bir gaspçı vardı. O otuz kişi hapı yutuyorlar. Bütün hapishaneyi haraca bağlıyorlar. Hasbelkader bir namus cinayeti yapmış bir adam. Geleni gideni yok. Sigara parasını çıkarmak için parça başı çamaşır yıkıyor. Onu gidip gasp ediyorlar. Bir gencin kolunda bir saat görüyorlar. Saati gasp ediyorlar. En kötüsü de böyle falçatayı dayayarak enselerine gençlerin ırzlarına geçiyorlar. Bu beni çok rahatsız etmişti. Ondan dolayı hapishanede bir mümessile dedim, hap getirmeyin dedim. Hap zararlı bir şey hapishanede. Bunu dedim diye hapishanede hapçılar hapları içerek hepsi birden üzerime hücum etti. Orada büyük bir hadise oldu. Ben de yaralandım. Dört ölü yedi yaralı hadise oldu. Allah onların canını aldı, beni korudu. Ondan sonra oradan beni naklettiler. O nakil hadisesi de bayağı unutamadığım bir hadisedir. Onu da anlatacağım.
Ne yaşadınız orada?
Tabii o hadiseden sonra bizi aldılar işte iki gece hücrede tuttuktan sonra hadisede benimle beraber olan bir kişiyi daha ikimizi kelepçeleyip ringle sevk ediyorlar. İnce bir arama yaptı jandarma. Böyle ufak bavul anahtarımı dahi aldılar. Üzerimizde hiçbir şey bırakmadılar. Ring arabasına soktular. Ring arabasına girer girmez baktım ki iki gece evvel yatak arkadaşları, yemek arkadaşları olan hapçıları on bir kişi onların içine soktular bizi. Köşeye oturduk. Bölüm var. Bölümden sonra dört tane jandarma var. Başçavuş da önünde şoförle. Yüzbaşı, jandarma yüzbaşısı indirdi jandarmaları başçavuşla beraber talimat veriyor. Yüksek sesle. Biz de duyuyoruz akşam ezanı okunmuş vaziyette. Bunlar eğer yolda tekrar kavga edecek olurlarsa çekin bir arsaya arabayı, indirin bunların hepsini, dipçikle kafalarını gözlerini kırın tekrar bindirin diye talimat veriyor. Biz de duyuyoruz. İyi dedik, madem öyle bir kavga olursa falan ayıracaklar böyle o şekilde. Araba hareket etti. Araba hareket ettiğinde bir baktım ki hepsinin elinde şiş falçata var. Kasten ilk defa bir idarenin tezgahına gelmiş oldum. Kasten bizi öldürmek için onların içine soktular. Dört gün dört gece Edirne'den, ben nereye gittiğimi de bilmiyordum. Sonra işte iner, inerken öğrendim. Trabzon'a gittim. Böyle tek tek cezaevlerine uğrayarak Kocaeli, Adapazarı, Eskişehir böyle gezerek Türkiye'yi her uğradığımız yerde bir kişi bırakıyoruz. Tek tek indirerek öyle ilk, ilk şeyde Kocaeli'nde bunların esas başları olan indi. Ondan sonra işte Eskişehir, Adapazarı böyle bıraka bıraka Ordu'ya kadar geldik. Giresun'da da benim yanımdaki benimle beraber olan indi. Bunlar beş kişi kaldı. Ben de tekim. Ordu'da yine bir mahkum bıraktık. İhtiyaçlarımızı gördük. Bindik arabaya, hareket etmemiz lazım. Bir saat geçti, iki saat geçti. Bir türlü hareket etmiyor araba. Duruyoruz, merak ettik neden hareket etmiyor falan, bir şey mi var falan diye.
Meğerse orduda biz gitti, gitmeden evvel orada da, da bir hadise olmuş cezaevinde. İki saat sonra iki tane genç arabaya bindiler öyle bozuk vaziyette. Selamsız sabahsız geçtiler, oturdular böyle. Ben öyle genç birileri geldiği zaman, ben de o zaman gencim tabii. Böyle kendimi hemen bir şeye alıyordum. Acaba karşı gruptan mı, solcu mu, sağcı mı, böyle kendimizi korumak mecburiyetindeyiz böyle. Şey diyordum, şüpheleniyordum böyle. Araba hareket ettikten üç beş dakika sonra konuşmaya başladı bu iki, iki genç. Geçmiş olsun falan. Nereden geliyorsunuz kardeş diyor, soruyor. Ben köşede oturuyorum, onlarla konuşuyor. İşte Edirne'den geliyoruz deyince, aa öyle mi falan, geçmiş olsun. Arif Önemli'yi tanıyor musunuz dediler. Ben tabii öyle deyince hemen şey, şüphelendim, şey ettim yani, korku geçirdim. Ben tanıyorum, niye soruyorsunuz kardeş dedim. Bunlar demesin mi? Sevdiğimiz bir abidir. Onun için <laughs> soruyoruz. Onlar da ikisi de ülkücü çocukmuş. İkisi de müebbet hapis. Bellerinde silahla binmişler arabaya. Ben dedim Arif Önemliyim. O zaman o abi geçmiş olsun falan. Bunlar da dedi bu karşıdakiler deyince bunlar silaha asıldı. Öldürelim, durun burun falan. Bunların canını ben kurtardım. Dedim üzerindeki şişleri, falçataları çıkartın bakayım. Çıkarttılar hepsi. Anlatın bakalım dedim. Şimdi bunlar binince arabaya hepsi ellerinde şişler, falçatalar var ya. Bu başındaki o Kocaeli'de inen başındaki papaz diyor ki bunlara öldüreceğiz Arif Önemli'yi. Ben indikten sonra öldürün diyor hepsini. Öbürleri de diyor ki ya diyor öldüreceksek sen inmeden öldürelim diyor. Niye sen indikten sonra öldüreceğiz diyor. Anlaşamazlık oluyor yani. Bir tanesi diyor ki sen diyor Kocaeli'nde iniyorsun diyor. Orada rahatsın diyor. Ben diyor Eskişehir'e gidiyorum. Eskişehir sağın elinde diyor. Ben daha iner inmez kapıdan girer girmez Arif Önemli'yi öldürdüğümü duyar duymaz beni öldürürler orada diyor. Ben canımı koruyamam diyor. Ben yokum diyor falan. Böyle aralarında anlaşamıyorlar. Allah canımızı böyle korudu bizim. Dedim şimdi rahatladım o zaman onlar. Öyle çıkarttım bir sigara koydum ağzıma sigarayı korkulmaz o beşi birden. Çakmağı benim sigaramı yakıyorlar hepsi. Oturun oturun dedim. <laughs> Yerinize. Böyle bir yolculuğum var yani bir hayatımızın.
Hiç yakın arkadaşınızı kaybettiniz mi?
Trabzon cezaevinde siyasi koğuştaydık. Adanalı bir çocuk vardı genç. Siyasi olaylardan girmiş, öyle fazla bir suçu da yok. Çok temiz, beş vakit namazında bir çocuktu. O zamanlar telefon şu bu falan yoktu. Teypler vardı. Bantlı teyplere ses alıyorduk falan. O çocuk hiç adeti olmadığı üzere bir akşam teybe sesini alıyor. Annesine babasına bantı göndermek için. İşte anacığım babacığım hiç üzülmeyin, benim hiç bir suçum yok, hemen yakında mahkemem var, çıkacağım, hiç merak etmeyin. Ertesi gün benim yanımda beraber kapı dibinde volta atarken, o zaman demir kapı, böyle büyük demir kapı var, şu kadar da bir deliği var. O delikten dışarıyla geleni konuşuyorsun geleni. Onun dibinde volta atarken deliğe birisi geldi. Bak bakayım kim dedim ben o çocuğa. Gitti deliğe, tam bakarken Pat diye bir ses duydum, böyle teneke düşmüş gibi. Tam alnından kurşunu yedi, böyle yavaş yavaş geriye doğru düşerken anladım. Ben hemen kendimi merdivanın dibine attım. O da yanıma doğru böyle uzandı. Onu hiç unutamıyorum o çocuğu. Orada siyasiler veriyorlar oradaki bir adi mahkuma. Biraz da para veriyorlar. Geliyor oradan işte bu bir şarjörü Arif Önemli'ye boşalt. Bizim devrimiz gelecek, biz sana bakarız. O ateş edenin suçu da anasını öldürmüş. Geleni gideni yok, anasını öldürenden ne hayrı gelir? Böyle bir uyuşturucu bağımlı birisi. Orada geldi o çocuğu, gencecik çocuğu şehit etti. Böyle bir hadise.
En çok unutamadığınız bir anınızdan biraz bahseder misiniz?
Sübyan koğuşu vardı. Hapishanede gördüğüm en acı hadise de oydu. İki tane sübyan koğuşu vardı, yetmiş beş, yetmiş beşer kişilik. Bu sübyan koğuşlarında yatan işte on bir yaşında falan böyle çocuklar vardı. Bu çocukların hepsini uyuşturucuya alıştırmışlar. Kötü bir durumdalardı. Her türlü pislikleri yapıyorlardı bu çocuklara. Bunu görünce o kadar kötü oldum ki benim girdiğimde de hapishaneye bir ufak daha yeni çocuğum doğmuştu. Onu düşündüm, Allah korusun böyle buraya böyle bir yere düşerse ne olur diye. Biz bu sübyanla alakadar olduk. Onlara yardımcı olduk. Bir arkadaşımızı oraya vazifeli yaptık. İşte onlara kitap verdik, elbiseler, yiyecekler verdik. Kendilerine imani yönde telkinlerde bulunduk. Ve o yetmiş beş kişilik koğuşun bir gün sabahleyin yetmiş beşi birden sabah namazına kalktığını gördük. Bu bize o kadar büyük bir haz, bir zevk verdi ki en çok unutamadığım hadiselerden bir tanesi odur. Paşakapı cezaevinden Edirne'ye sevke gönderilirken ring arabasına bindim. Hapishaneden başladı cam sesleri, çerçeve sesleri, gürültüler gelmeye başladı. Baktım yüzbaşı bindi arabaya. Arif dedi, sübyan isyan yapıyor. Sübyan isyana jandarma hiç müdahale edemiyor. Mesela büyük isyanlar olduğu zaman büyük isyanlarda sübyeni öne korlardı. Jandarma ateş etmesin diye. Sübyan olduğu için jandarma ateş edemezdi. Arif abiyi götürmeyin diye isyana başlamış. Gel şunları yatıştır dedi falan. İndim onları yatıştırdım. Dedim bak yüzbaşım ne isterseniz getirecek, benim yaptıklarımın hepsini yüzbaşı yapacak. Söz, söz mü yüzbaşı, söz falan böyle. Onları ikna ederek isyanı durdurdum. Tekrar arabaya bindim, sevke gittim. Sübyenlere çok hapishanelerde bakardım, severdim. Onlar da beni çok severlerdi.
Hiç hapishaneden kaçtığınız oldu mu?
Paşakapı'dan kaçarken yakalandım, bir öyle firarım oluyordu. Baktım tahliye olanlar yatağını falan böyle denk yapıyor, alıyor gidiyor yatağını. Dedim ya ben bu yatağın arasında kaçarım. Kendime öyle tahliye olacak çocuğun yatağının arasına güzelce bir denk yaptırttım. Böyle ufak bir tane hortum gibi bir şey aldım, nefes alayım. Kapıya kadar getirdiler, tam dışarı çıkacağım. Gardiyanlar şimdi çıkan tahliye olan çocuğu yolcularken benim olmadığımı görüyor. Çünkü benim tanıdığım, iyi tanıdığım bir çocuktu. Arif abi nerede falan filan böyle soruyorlar. Bunu niye yolcu etmiyor? Şüpheleniyorlar sonra derken yatağın içinden beni çıkarttılar. Öyle bir kaçışım olmadı. Şebinkarahisar cezaevinden Allah nasip etti. Oraya ilk defa dışarıdan giden mahkum benim. İlk kaçan mahkum da benim. Oradan kaçtım, firar ettim.
Hapishanede yaşadığınız komik anılarınız var mı?
Var, var. Şile'de yaşadığım fıkra gibi hadiseler var. Hapishanede dört duvar böyle ufak koğuşların ufak böyle avluları var. Bahçesi gibi. Üstü açık, göğü görüyorsun. Savcıya dedim ki savcı beyim haftada şöyle ara sıra bizi ön bahçeye çıkarsanız da yeşillik ağaçları bir görsek hep maviyi görüyoruz. Biraz da yeşili görelim dedim falan. Çok mu dedi özledin yeşili? Evet dedim, çok özledim. Benim cezamın bitmesine o savcı sebep oldu. Allah ondan bin kere razı olsun. Allah mekanını cennet etsin. Dedi yanına dört tane adam al. Sağlam olsun ama dedi. Fırından bir kağıt alıyor. Ben beş tane mahkum çalıştırmak istiyorum diye. Bizi beş kişi başımıza bir tane gardiyan verdi. Arif dedi bak şimdi fırında çalışıyor gözükeceksiniz. Ama herkes dedi kendine ev tutsun, ailesini getirsin, gezsin. Şile'nin hudutlarının dışına kesinlikle çıkmayın dedi. Sabahleyin çıkıyorduk fırına çalışmaya gider gibi. Gardiyan da evine gidiyordu. Biz de öyle efendim ormanda geziyorduk. Hep beraber bazen gidip piknik yapıyorduk falan böyle. Yeşile orada doydum yani. Şimdi yeni mahkum geldi iki tane. Böyle yeni gelen mahkuma adettir sorarız. Geçmiş olsun, hayırdır, ne geldi başına falan. Bu çocuklara sorduk neden geldiniz? Ya abi dediler bizim köyün dediler köyde bir dediler tefeci var. Bunun köyde borçlu olmayan buna hiç kimse yok. Herkes buna borçlu. Herkese para verir ama herkesin kanını kene gibi sömürür. Biz de bundan hasbelkader iki arkadaş para aldık bir iş yapmak için. Belki para aldığımız paranın on mislini ödedik fakat senedimizi vermiyor. Daha bitmedi bu borcu. Ya bir sürü on mislini ödedik. Yok onlar faiz ben hesap ediyorum diyor. Vermedi bizim senedimizi. Biz de dayanamadık. Bunu dövdük. Savcı bizi tevkif etti. Bunların anlattığı köy de yakın bir köy öyle. Ben de ertesi günü daha yeni dışarı çıkmaya başlamıştık. Dedim ya ben çarşıya marşıya hiç uğramayacağım. Ben bugün hep ormanda gezmek istiyor canım. Ormana daldım öyle ormanda güneşli bir gündü patikadan böyle aşağı doğru yavaş yavaş iniyorum öyle elimde tesbih. Yürürken böyle baktım aşağıdan bir adam geliyor bana doğru. Durdum öyle seyrediyorum onu. Aynı o çocukların tarif ettiği adama çok benziyor. Kafasını eğmiş nefes nefese yukarı doğru yürüyor yavaş yavaş geliyor bana doğru. Geldi geldi beni hiç görmedi. Tam bana yaklaştı. Selamun aleyküm dedim birden. Birden şaşırdı, baktı böyle gördü böyle. Aa, aleyküm selam dedi böyle şaşırmış vaziyette baktı. Sen dedim falanca köyden falanca mısın? He der demez buna bir tokat yapıştırdım. Bir baktı bana fırladı arkasından kaçmaya başladı. Arkasından bağırıyorum. Çocukların paralarını öde, davandan vazgeç falan. Koşa koşa kaçtı git, kaçıyor gidiyor köyün kahvesine giriyor nefes nefese. Diyor ormanda diyor yatır geziyor diyor. Bir yatır geziyor diyor. iki metre boyunda falan. Beni çarptı diyor. <laughs> Böyle bir yatır olduk öyle ormanda.
Epey güldük o işe. Böyle bir komedi hadise de başımdan geçti. Bir de benim hapishanede sağ macrada ilk yattığım zamanlar koğuş müessiliyken bir tane kapı açıldı. Bir yeni mahkum girdi, elinde torbası. Böyle bitirim, iki metre boyunda deve gibi. Selamun aleyküm dedi, girdi. Biz de oturuyoruz içeride. Aleyküm selam dedik. Ayakta benim adım Besim Özşahin, namı değer Zelzele dedi. Deprem olmaya başladı. O zaman İstanbul'da bir deprem olmuştu. Deprem olmaya başladı. Herkes şaşırdı. O da şaşırdı böyle. Böyle kaldı herkes. Biz de kaldık böyle. Deprem geçti. Dedi şimdi beni iyi tanıdınız mı dedi. <laughs> Böyle bir hadise geçti başımdan.
Koğuş ağası olarak yaşadığınız ilginç bir anı var mı?
Çok anı var. Her hapishanede bir anım var benim. Mesela Paşakapı cezaevine girdiğimde Paşakapı'da sol siyasiler ayrı bir grupta kalıyordu. Sağ siyasiler dağınık vaziyetteydi. Onları topladım bir araya. Hapishaneye düzen veriyorum. Sol siyasiler dört tane gardiyanı rehin alarak isyan çıkarttılar. Ve istekleri Arif Önemli buradan gidecek diye birinci isteği onu koydular. Jandarma yüzbaşısı geldi. Ne yapalım Arif dedim, ben gideyim dedim ama ben gittikten sonra sağ siyasiler de alsın dört tane gardiyan. Onlar da şu gidecek bugün böyle dedim, idare olur mu? Doğru söylüyorsun dediler. Böyle işte isyanı bastırdı gardiyan. Jandarmalar gardiyanları kurtardı. Mesela yine beni iki tane polis emniyetten Üsküdar Adliyesi'ne getirdiler. Oradan genç bir savcıydı, daha yeni belli. Beni Toptaşı cezaevine sevkimi yaptı orada. Savcı bey dedim, beni Toptaşı'na göndermeyin. Beni orada öldürürler, canımı koruyamazlar. Savcı da benim başka bir şey yapamam, sen hükümlüsün, oraya göndermem lazım. Orada benim yanımda telefon açtı. Toptaşı cezaevi başgardiyanına. Dedi Arif Önemli diye bir mahkum gönderiyorum. Onu bu gece hücrede falan saklayın. Ertesi günü sevk edin oradan. Dedim savcı bey, beni hücrede de koruyamazlar. Beni göndermeyin oraya dedim. Mesul olursunuz. Başka ben bir şey yapamam dedi. Giderken yolda polislere dedim ben bir telefon edeyim müsaade edin de. Tabii abi dediler. Oradan Dündar Kılıç'ı aradım. Dündar Kılıç'ın Toptaşı'nda adamları vardı. Orada özel koğuşu var. Sırf onun adamlarının yattığı. Dündar abi dedim beni Toptaşı'na sevk ediyorlar. Haberin olsun. Tamam Arif dedi, merak etme. Neyse gittik Toptaşı'na. Kapıdan içeri girdik. Baş gardiyan masasında oturuyor. Sıra bana geldi, ben oturdum. Adın soyadın. Arif Önemli deyince hemen ayağa kalktı. Arkasındaki kapıyı kapattı. Ben dedi bunu buraya alamam. Benim de canıma minnet, oraya gitmek istemiyorum. Savcı gönderdi buraya. Yok dedi ben bunu buraya alamam. Daha bu gelmeden içeride camlar çerçeveler inmeye başladı dedi aşağı. Dündar'a telefon ediyor mahkumlara, adamlarına. Arif Önemli geliyor, onu bizim koğuşa alın diyor. Orada tabii bu siyasiler de duyuyor benim geldiğimi. Diyorlar Arif Önemli'yi bize vereceksiniz. Dündar abi telefon etti, biz alacağız, siz alacaksınız falan. Aralarında başlamışlar çatışma, camlar çerçeveler inmeye başlamış. Daha bu gelmeden camlar çerçeveler inmeye başladı, ben bunu alamam dedi. Kurtardım o vaziyette. Gece oradan Paşa Kapı'ya sevk ettiler. Oraya girmekten kurtuldum.
Kuralları neye göre belirliyordunuz? Orada adaleti nasıl sağlıyordunuz?
İnancımıza göre kuralları belirliyorduk. Mesela benim bulunduğum cezaevinde hapı yasaklıyordum ve hapı kimse getiremiyordu. Uyuşturucu en tehlikeli uyuşturuculardan bir tanesi eroin. Eroinin krizi var. Eroin içen bir insan, insanı ben orada gördüm. Kendini tuvalette pisliklerin içine atıyor böyle. Krizi geldiği zaman her şeyi yapabilecek bir duruma geliyor. Eroin krizine giren, giren bir genç, git anneni öldür gel sana şu kadar eroin vereyim derse onu bile öldürecek duruma geliyor. Onun için eroini yasak ediyordum. Hapı yasak ediyordum, kumarı yasak ediyordum, birbirine hasımlığı yasak ediyordum. Hasım koğuşu yoksa bunlara dikkat edin, birbirlerine karşı bir şey yapmasınlar diye. Bunları, bu kuralları koyuyordum ve parası olmayan, parası gelmeyen, muhtaç durumda olanlara yardım ediyorduk. Dışarıda ailesi kötü durumda, perişan durumda olanlara içeriden dışarıya yardım ediyorduk. Çünkü hapishaneye zenginler de çok geliyordu. Ve o zenginlerle hapishaneyi idare ediyorduk. Bizim hapishanede çok şükür para problemimiz olmuyordu böyle bu durumda.
Cezaevleri arasında en çok dayanılmaz dediğiniz bir cezaevi oldu mu?
Cezaevlerinde, hücrelerde yattım. Çok cezaevlerinde hücreler, bir iğneyi bağlasanız bir hafta sonra ölür. Öyle hücreler, böyle rutubet. Mesela o zaman kibrit vardı. Mesela kibrit cebinize girdiğiniz zaman bir saat sonra o kibrit nemden yanmazdı. İnsan en dayanıklı canlı demek ki. İnsan aylarca orada hücrede yatıyor ve sağ olarak çıkıyor. İşte en çok zorlandığım Edirne cezaevi oldu. Orada idarenin zayıflığından ve hapçıların hapishaneyi esir almasından dolayı yatılmaz bir ortamda cezaevi.
Yani filmlerde gördüğümüz cezaevleri, yani hücre hapisleri doğru o zaman.
Tabii. Şimdiki durumları bilmiyorum. Tabii şimdi hapishaneler çok değişmiş ve idare hakim, idare hapishanelerde hakim oldu mu can emniyeti olur hapishanede. Fakat diğer yönlerini bilmiyorum, hala soruyorum. Yine hala uyuşturucu şu bu falan. Türlü yollardan giriyormuş, getiriliyormuş. Orada alışkanlık olanlar içiyorlar.
Hapishanedeyken artık yeter dediğiniz bir an oldu mu?
Tabii her zaman oluyor. Şebinkarahisar cezaevinde hücrede hayatımda Allah'a en yakın olduğum yer orası oldu. Ramazan ayıydı. Hücrede iftarla sahur arası, gece yarısı çok bunalmıştım. Hücrenin parmaklıklarına tırmandım. Başladım Allah'a yalvarma. Ya Rabbi çok bunaldım, çok daraldım. Her taraf senin değil mi? Her yer senin değil mi? Yaradan sensin. Kurtar beni buradan, çıkar. Hem yalvarıyorum hem ağlıyorum. Böyle şakır şakır gözümden yaşlar. Ne kadar zaman geçtiğini bile bilmiyorum. Bir saat mi geçti, ne kadar zaman geçti. Dua Allah'la konuşmak. Allah'la konuşuyorum burada. Öyle bir zevk almaya başladım ki bu kadar yaşıma geldim. Hayatımda öyle bir zevk hiç ne duydum ne aldım. Ya Rabbi dedim, ben vazgeçtim. Beni buradan çıkarma. Ama benden de bu zevki alma. Bu sefer ters yalvarmaya başladım. Öyle bir anım var. İşte ondan sonra da kendimi dışarıda buldum işte. Cenab-ı Hak'tan isteyip alamayacağımız hiçbir şey yok. Hele bir de işten bir de gözyaşı dökebilirsen alamayacağın hiçbir şey yok.
Şu anda neler yapıyorsunuz abi?
Allah bana iki bin beş senesinde hac nasip etti. Öyle söylüyorum, üç tane S hayatımı değiştirdi diye. Birincisi siyaseti bıraktım ama siyaset seni bırakmıyor. İkincisi sigarayı bıraktım. Çok şükür on beş sene oldu. Üçüncü S sakal bıraktım. Sakal bırakmadan evvel yine her gün bir kişi dövüyordum yani. Şimdi utanıyorum sakalımdan. Kimseyi dövemiyorum yani. O da bana bir artı oldu. Sonra sokak hayvanlarına bakıyorum. Düşkün insan bulursam onlara yardım ediyorum. Mesela Zeytinburnu'nda bir çocukluk arkadaşım vardı. Sokaklarda kalıyormuş. Ona bir yer buldum, yaptım. Her zaman ona gidiyorum, yemek götürüyorum. Köpekleri var. Sokaklardan birkaç köpek aldım. Onları da koydum yanına. Onlara bakıyorum. Şimdi onlarla iştigal ediyorum. Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Beni bu tehlikeli, bu pislikler dolu hayatın içinde koruyan tek şey namaz oldu. Namazım oldu. Namaz insanları bütün tehlikelerden korur, muhafaza eder, önünü açar, yolunu açar. Gençlere tavsiyem, üstadımızın dediği gibi inat etmek istiyorsan namaz kılmakta inat et. Mesela şimdi gidip belediye reisinden görüşemezsin, randevu alamazsın, kolay kolay görüşemezsin. Ama Allahu Ekber dedi mi Allah'ın huzurundasın. Hiç aracı yok. Direkt huzuruna çıkıyorsun ve ona bütün arzını ona anlatıyorsun. Namaz Allah'la konuşmaktır. Dua Allah'la konuşmaktır. Sonra benim tecrübem var. Allah'tan isteyip de, ısrarla isteyip de alamayacağımız hiçbir şey yok. Kesinlikle yok. Buna inanın. Senin bir evladın olsa, gelse otursa önüne diz çökse, ağlasa, ağlasa, yalvarsa, babacığım ne olur bana şunu ver. Dayanabilir misin? Verirsin. Yani seni yaradan, yoktan var eden Allah seni en çok seven. Ona yalvarıp bir de iki de gözyaşı dökebiliyorsan, hayırlıysa istediğin, vermemesine imkan yok. Tecrübelerim bunu gösterdi. Gençlere de tavsiyem, Mercedes arabasını yapan fabrika sana Mercedes'i verdiği zaman elinde yanına da bir kullanma kılavuzu veriyor. Böyle kullanacaksın bu arabayı diyor. Seni yoktan var eden, yaradan Allah da sana sen böyle yaşayacaksın diye örnek göndermiş ve kurallar koymuş. Eğer onun sözlerini yaparak yaşarsan hayatta muvaffak olmaman imkansız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.